Gel, gel.
Avrupa'da daha iyi bir hayat yaşamak hayaliyle kaçak yollardan yurt dışına geçmeye çalışan düzensiz göçmenlerin uyguladıkları taktikler akıllara durgunluk veriyor. Göçmen Kaçakçılığı ile Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü koordinesinde Edirne Gümrük Müdürlüğü'ne bağlı Pazarkule Gümrük Kaçak İstihbarat Kısım Amirliği ile birlikte yurt dışına çıkış yapmak üzere Kapıkule sınır kapısına giden şüpheli bir hafif ticari araçta arama yapıldı. Aracın arka koltuğunun altına özel bölme yapılarak gizlenmiş vaziyette bir Suriye uyruklu erkekle bir Filistin uyruklu kadın düzensiz göçmen yakalandı. Araç sürücüsü S K çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Yabancı uyruklu iki düzensiz göçmense işlemlerin ardından Edirne İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Gel, gel.